Biliyorsunuz yaklaşık iki senedir sadece biz değil bütün dünya Covid belasıyla uğraşıyoruz hep birlikte. Ancak bir müjde var. Pek çok kişinin uzun zamandır heyecanla beklediği Türk bilim insanlarının geliştirdiği TURKOVAC bugün itibariyle şehir hastanelerinde uygulanmaya başladı. Yerli aşı ilk gününde ilgi yoğundu, onu söyleyeyim. İlk aşısını olmaya gelen de vardı. Hatırlatma dozu için gelen de.
Biz zaten gönüllüydük, bekliyorduk. O da bugüne nasip oldu.
Keşke hepsini TURKOVAC olarak vurdursaydık.
Türk bilim insanları tarafından geliştirilen ve pek çok kişinin beklediği yerli aşı TURKOVAC bugün itibariyle şehir hastanelerinde uygulanmaya başlandı.
İlk aşımı alıyorum. Yabancı ülkenin aşısını olmak istemedim. Güvenmediğim için bir buçuk yıldan beri bekliyorum ben.
Heyecan dolu şu an. Devletimizden gurur duyuyoruz yani.
İlk dozunu yerli aşı TURKOVAC olmak için uzun zamandır bekleyenler de vardı. Hatırlatma dozunu TURKOVAC olmak için gelendi. Yerli aşı TURKOVAC'a ilgi yoğundu.
Yeni bir döneme giriyoruz. Omikronlu ve bol hızlı artan vaka sayılarının olduğu bir dönem. Artık bu dönemde biz hatırlatma dozlarını konuşuyoruz. Son olduğu aşısından itibaren üç ay geçmişse mutlaka bir hatırlatma dozu istiyoruz. Bundan önceki dönemde hangi aşı olmuşsanız olun, üzerinden üç ay geçtiyse hatırlatma dozunuzu TURKOVAC'la olabilirsiniz.
Sıraya girdiler, heyecanla aşı olmayı beklediler. Aşıdan korkan da vardı, hiçbir şey hissetmeyen de.
Dün gece biliyorsunuz randevular açıldı ve geç saatte açılmasına rağmen randevuların birçoğu doldu.
Randevuyu yarım saat önce aldım. Hemen dediler gelebilirsin. Hemen çıktım geldim.
Yerli aşı TURKOVAC ilk önce şehir hastanelerinde uygulanmaya başlandı.
Biz de Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanesi'ndeyiz. Birçok kişi sabahın erken saatlerinde randevusunu alıp geldiler ve koronavirüse karşı daha güçlü direnmek için aşılarını olmaya başladılar. Ne hissediyorsunuz?
Mutluyum. Kendi aşımızı vurulduğumuz için milli ve kendi acıtmadı da biraz korkuyorum yedim hocam bayılacaklar.
Yerli aşı TURKOVAC'ı diğer aşılardan ayıran özellikleri ise
bir defa aşımız virüsün kendisi var. Yani zayıflatılmış hali var. Herhangi bir sulandırma ya da dışarı çıkartıp bekletilme gibi bir durum yok. İlk aşının yapılmasından son aşının yapılmasına kadar bize sekiz saat müsaade ediyor. Uluslararası anlamda onay almış, tescil almış bütün aşılarımız ebeveynin onayıyla on iki yaşa kadar bütün vatandaşlarımız için açılmış durumda.